Hey hey hey, what's up in YouTube? Ne haber? Nasılsın? İyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler de yerindedir. Aslında şimdi hemen hızlı bir giriş. Dünün çalışmasını göstereceğim. Çünkü dün spor vardı. Biraz geç bitirdim. 12 gibi falan bitti. 9,5 saat çalıştım. Bak, spor olmasına rağmen 9,5 saat çalıştım. Gerçekten dünden mutluyum. Verimli bir gün geçti. Çok geç atmak istemedim. Maç falan vardı zaten, kimse izlemez dedim. O yüzden şimdi sabah atayım dedim. Hemen gösterelim hocam. İlk önce ne yaptık? Bir tane paragraf denemesi çözdüm. İkincisini çözdüm Barış'ın. Bu 19'a 1 geldi. 17 dakikada çözdüm 20 soruyu. Şuradan başlıyor, gösterelim şurayı da. Bir saniye, bir saniye. Böyle 17 dakika 19'a 1 geldi. Güzel. Kolaydı. Bir tane zor soru vardı. Onu da yanlış <laughs> yaptım zaten. Buradan bir tane deneme çözdük 3, 4, 5'ten. Kaçı çözmüştüm? 7'yi mi çözmüştüm? Aynen. Ya ben bu sorunun B olduğunu biliyorum da çok kafam karıştı. Bayağıdan beri bu AYT fizik tarzı sorular falan çözmüyorum Newton. O yüzden kafam karıştı. Biliyorum yani niye B olduğunu da. Bilerek yanlış yaptım bildiğiniz. Fizikte bir yanlış, bir de biyolojide bir yanlış. Solungaç solunumu omurgasızlarda kim yapıyor diye düşündüm ama en basitinden solucanlar bile yapıyormuş yani denizde yaşayanlarda. Bir an unuttum zaten B'ye soru B olduğu çok belliydi de. Neyse öyle, bu kaç dakikada, bunu kaç dakikada çözdüm. Gerçi onu başına yazıyordum ya, dur. Allah. Bir saniye. Onu başına yazıyordum. 13 dakikada 2 yanlış. Güzel. Sonra sosyal attık bir tane. Ya bu çapın sosyal harbi çok zor ya kanka. Harbi zor yani. Ya bu 3 anıt mezar şeymiş böyle. Bu Yunanlıların böyle büyük yapıları oluyor ya. Anladınız siz onu, Yunan tarafı mı Mısır mı? Tam hatırlamıyorum. O taraflarda böyle büyük böyle kolonlar falan oluyor. Ha, oymuş anıt mezar. Bu lahit de bir kutu gibi bir şey yani neredeyse. Oymuş, bilmiyordum ben öyle olduğunu. Burada bir tane mallık var. Bunu ben şey diye düşündüm. Şimdi soruyu okuyunca dedim bir de çöl var. Bir kısmında çöl vardı. O zaman çölde herhalde geçerli değildi diye düşündüm de. Ekvatoral iklimde geçerli değilmiş. Bunu vallahi bilmiyordum. Pasifik Okyanusu da şey demiştir, hemen kalem alalım. Şuralarmış Pasifik ateş çemberi. Madagaskar'da şurada olduğu için o yüzden gitti. Bunu salladım. Bunu salladım. Bilmiyordum. Yani zor gerçekten bilgi soruları var. Ya ben şu Fetanet İsmet'i bir türlü ezberleyemedim. 5. karşıma çıkışı. <laughs> Neyse bu sefer herhalde ezberledik. Ya burada adam diyor zinadan kaçınıyor diye işte günah işlemekten kaçınma. O da İsmet'ti. Yani ben bu nasıl, bu kavramlar ne kanka bu kavramlar ya. <laughs> Ya bu çıkmaz da ben yine not alayım diye üstüne yazdım. Böyle yine bunu da 13 dakikada çözdük. Bu biraz kötü geldi ama. Matematik denememiz. Bir saniye. Bu ikinci ha. Kaç gelmiş? 65 dakikada 35 doğru, 4 yanlış. 4'ü de yok. 3'ü işlem hatası veya mallık. Bu işlem hatası, toplama çıkarma yapamıyorum burada. 6, 2 çiftini unuttum. Burada dümdüz. Yani 5. adım hatalı işte kanka, onu öyle sadeleştiremez. Sadeleştirse de AB eşit çıkınca yani 9 9 olabiliyor en fazla. Nasıl sonuç doğru diyorsun senin ben kafanı. Neyse, küfür etmemeye çalışıyorum ben videolar. Normalde yani erkekler arasında ediyoruz tabii, kızların olduğu yerde etmemeye çalışıyoruz da. Videoda biraz zor tutuyorum bazen kendimi. Burada bak ne yapmışım.
Hemen kalem. İki tane, üç tane, üç tane seçim hakları var ikisinin de. Alta bunları yazıyorsun, eyvallah. Sonra yiyecek ve içecekler eşitse bundan iki tane, mesela Ayşe döneri seçtiyse diğeri zaten döneri seçmek zorunda ya. O yüzden ikisi hak var. Üç hak var. Bunda farklı seçecekler. Birisi üç taneden bir tanesi seçecek. Diğeri iki tanesinden bir tane seçecek. İki hakkı var. Ben niye bunları doğru yapıp da bunun üçün ikilisini aldım onu inan bilmiyorum. <laughs> İnan bilmiyorum yani. Geometrimiz full müydü? Hani geometrisi kolaydı. Geometrimiz full. Güzel. Böyle 65 dakika iyi çözdük bu. Ya bilgi sarmalda iyi yapıyorum. Diğerleri zor geliyor herhalde. Beynim yetmiyor diğerlerine. TYT matematik hiç bana göre bir şey değil ya. Bu zamanla yarışma olayı bende çok yok. Zorlanıyorum yani. Ama elimizden geleni yapacağız hocam. Sıkıntı yok. Sonra geometri tabii ki. Geometri çalıştık. Deltoid'i bitirdim. Deltoid'de biraz zorlandım son sorularda. Eyüp yine kasmış yani bayağı. Dön artık. Heh. Şu soru zaten bu arada bak bu soru eyvallah güzel soru zaten kabul ediyorum da. Şekil çok karışık olduğu için üst üste bindiği için zorlanıyoruz aslında. Bütün bilgileri biliyoruz yani normalde. Şekili çözemediğim için yapamadım. Bunda dümdüz 120 oluyor burası. Burası 120 oluyor. A, A, A kök 3'ü göremedim yani. Boş boş işlem yapıyorum. Basit bir şey göremedik. Neyse niye sondan başladım ben de bilmiyorum. <laughs> Böyle burayı bitirdik. Geldik buradan bir tane benzerlik testi attım. Benzerlik hadi. Nerede? Bunu mu çözmüştüm? Yok lan bu değil şu. Bunu çözdüm. Zor değildi çok. Sonra alan attım. Abi bu kitabın alanı zor ya bu arada. Harbi alanı zor yani. Ya da ben anlamakta zorlanıyorum. Ya bak <laughs> şu geometri yazarı. Tamam ya en farklı şekilleri en Menderes diyor. Git coğrafyacı ol o zaman. Tente. Tente ne kanka? Ben tentenin ne olduğunu anlamadığım için 5 dakika <laughs> soruyu çözemedim. Hani. Bu soru tatlıydı aslında, basit bir soruydu da ben zorlaştırmışım. Dümdüz sinüs alandan yapınca çıkıyor. Bir de burası var. Burası şu soru güzeldi bak. Bununla bayağı uğraştım, güzeldi. Onun dışında zor değildi. Bir de çokgen attık ama çokgen ilk iki testi yani ÖSYM tadından ilk iki testi kolaydı, sadece baktım. Hani hepsi zaten çok basit yani bunlar. Bunun neyini çözeyim kanka, niye uğraşayım ki? Bu dümdüz açı yazıyorsun geçiyor. O yüzden böyle yaptık. Devam edeceğiz buradan. Sonra tabii ki AYT matematik bebişleri. Bir saniye. Allah. Buradan bu iki reisten ikişer tane test çözdüm. Şöyle. Hiç yapamadığım bir soru çıkmadı. Bu soru tatlı bir soruydu. Sonra bu soru güzel bir soruydu bence. Diğerleri aslında hep yaptım. Mesela şeyi fark ettim. Bu soru mesela geçen sene normal gelişiyorum testlerindeydi. Yine şu soru falan da galiba gelişiyorumdaydı. Yani geçen sene dedim 2024 baskısında. Bunları bir soru yorumu almış. Ya mesela bir şey diyeceğim. Şu soru hakkında ne düşünüyorsun? Bence bu soru harbiden basit bir soru. Ama matematikte işte böyle hani daha önceden gördüysen basit. Ben bunu zaten 3-5 kere bu öyle bir soru gördüğüm için 5 saniyede gördüm onun direkt P2 şey yaptığını. Mesela bu soru bence çıksa kolay olur. Bir soru yorumda ama bence kolay olur. Bu soruda dümdüz formül yapıyorsun falan. Yani buradaki her soru zor değil ama gerçekten güzel sorular var. Sonra Barış King'e geldik. Ondan da bir iki test attım. Barış'ta yine biraz daha farklı tarz sorular vardı aslında. Eyüp'e göre bence biraz daha zordu bu ilk iki testi. Zor demeyeyim de bu soru tatlı bir yorum sorusuydu. Yorum mu denir bilmiyorum. Bu soru güzeldi. Bu çıkmış sorunun benzerinin biraz daha uzatılmış versiyonuydu. Bu da o katsayı muhabbeti falan filan güzel bir soruydu. Bu güzeldi bence. Bu güzel bir yorum sorusuydu. Niye işaretlemişim? Doğru yaptık aslında. Neyse. Evet burası da böyle birazcık basitti bence. Burada hangi soru kolay? Zor? Bir tane soru güzeldi. Bu soru güzeldi.
Böyle. Gerçekten çözünce zevk aldığım testlerdi bunlar. O zaman bu videoluk bu kadar. Ben şimdi çalışmaya başlayacağım. Bir Aralık'ın videosu bu. Böyle. Bir de şey gördüm ya. Birkaç tane mezun arkadaşımın videosunu gördüm. Yani arkadaşım YouTube'da işte çekenleri gördüm. İkinci mezun falan. Dertlerinden bahsediyor. Gerçekten hani ilk senemde harbiden herkes aynı şeyi yaşıyormuş. Onu fark ettim. İşte ben de ilk mezun senemde YouTube'da böyle benim gibi elemanların çektiği videoları izleyip ulan bunlar ne yapıyor, ben neredeyim falan deyip gaza geliyordum. Hızlı hızlı bir şeyleri yapmaya çalışıyordum. Bunu yapmayın. Bir tane kızın neydi ya kızın adı, Sıla mıydı? Ece miydi? <laughs> Vallahi dikkat etmemişim, pardon. İşte o şey diyordu. Gerçekten hani hiçbir şeyin tam bir formülü yok. Senin zamanına göre her şey değişecek. Sana göre her şey değişecek. Ben şu an integral çalışmıyorum. Bana göre integralin zamanı 2 ay sonra. Belki senin için bugündür integrali çalışma zamanı. Başkalarına bakıp kendini zorlama, strese girme. Hepimiz 20 Haziran'da sınava gireceğiz. 20 Haziran'dan bir gün önce bile bitirsen gerçekten bitirmiş olacaksın ve yapacaksın. O yüzden şu an tam da ne yaptığının önemi yok. Tabii ki şu an TYT'ye yeni başlıyorsan önemi var. Biraz hızlanman gerekiyor ama senin de hedefin zaten TYT yeni başlıyorsan ilk 1000, ilk 5000 olmamalı bence. Gerçekçi bir hedef değil. Tabii ki lisede temelin yoksa diye hani şey yapıyorum. Böyle yani bizi izleyip az çalıştığını düşünen falan varsa bence bunu yapmayın. Gerekirse izlemeyin yani. Çünkü o stresi hatırlıyorum. Mesela benim arkadaş grubum vardı işte. 3 kişi YKS'ye çalışıyorduk. Ben diyordum oğlum elemanlar fena çalışıyor, biz çok az çalışıyoruz, ne yapacağız falan. Yani o çoğu iyi çalışan elemandan daha iyi yaptım ben. <laughs> Yani o yüzden kendinize odaklanın. Strese girmeyin. Buraları makara için kullanın. Gelin vay kanka çok iyi çalışmışsın. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Şunu yapayım mı, şunu çözeyim mi? Makarasına yazın yani. Çok takmayın buraları. Böyle o zaman peace out.